Çocukların beyinleri 0-7 yaş arasında theta frekansına çalışır. Bu şu demek, çocuklar o yaşlarda adeta bir kayıt cihazı gibiler. Etraflarında olup biten her şeyi bilinçaltına alırlar. Söylenenler, davranışlar, duygular hepsi onların gelecekteki inançlarını şekillendirir. Örneğin bir çocuk var, karnesi hep harika, başarıdan başarıya koşuyor ama anne babası çok yoğun, işten güçten fırsat bulup onunla yeterince vakit geçiremiyor. Sonra bir gün çocuk karnesine zayıf not getiriyor. Ne oluyor? Anne ve babası bu sefer ders çalıştırmak için çocukla daha fazla zaman geçiriyor. Ve o küçücük çocuk o anda bilinçaltında şöyle bir inanç oluşturuyor. Ancak başarısız olursam annemle babamla daha fazla vakit geçiririm, ilgi alırım. Tabii ne oluyor? Çocuk büyüyor. Bu inanç farkında bile olmadan onun hayatına yön vermeye devam ediyor. İş dünyasına atılıyor ama hep başarısız oluyor. Çünkü bilinçaltı diyor ki başarısız ol ki annenle babanla daha fazla vakit geçir, sevil, ilgiyi hak et. Aynı döngü ve aynı senaryo. Ta ki bir gün fark edip bunu değiştirmeyi seçene kadar. Şimdi bir düşün. Senin hayatında da tekrar eden böyle bir senaryo var mı? Belki ilişkilerinde, belki iş hayatında, belki başka bir yerde. Ve bunu dönüştürmek için ne yapıyorsun? Tekrarlayan senaryoları Thetahealing tekniğiyle dönüştürmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misin?